Başkanı'nın e, teşekkür konuşmasını birlikte dinledik. Yıl sonuna kadar teşkilatlar yenilenecek dedi. Zaten ilk konuşmada da bundan bahsetmişti ama e, ikinci kez vurgulananlar işin e, önemini biraz daha arttırıyor gibi bana geliyor. E, hükümette de yıl sonuna kadar neler yapacağız bir göreceğiz dedi. Bir yandan Ankara'da en çok konuşulanlardan kabinede de bir yenilenme olabilir diye buna da işaret olabilir bu cümleler, olmayabilir, önümüzdeki günler gösterecek. Tempo daha çok yükselecek. iki bin on dokuz için on altı Nisan'da evet e, Cumhurbaşkanlığı sistemi olsun ama e, AK Parti'de daha çok çalışsın dedi millet dedi sandıktaki sonuçlar için. Sorunlarımızı müttefiklerle çözmek isteriz ama onlar eğer e, bizimle birlikte olmazsa da yolumuzdan da dönecek değiliz diye de söyledi. Partiyi ilişkilendirilen, ilgilendiren bölümüne baktığımız zaman e, herhalde tempo zaten çok düşük diyemeyiz AK Parti için ama Cumhurbaşkanı fiziken de bir yerde olduğu zaman o işin şekli de değişecektir zaten eskiden olduğu gibi. Ne bekliyor AK Partili'yi?
Evet. Şimdi öncelikle hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum ben.
Kesinlikle.
Bundan sonraki süreçte zaten gördüğünüz üzere M K Y K listemiz gençleşti. Daha da bir gençleşti.
Evet.
Bu bir sonraki sürecin hakikaten çok dinamik ve hızlı e, bir şekilde ilerleyeceğini gösteriyor. Gençler üzerinden yürüyeceğini gösteriyor. E, geleceğe yönelik e, umut vadeden ve ufuk çizen bir çizgimizin olduğunu hakikaten gösteriyor. Bunu bir kere vurgulamak lazım. En önemli husus bu. Bu yenilenmenin ben teşkilatlarda da devam edeceğine inanıyorum en başta. Bu teşkilatlanma sürecimiz e, bu senenin sonuna kadar devam edecek. Yeniden bu e, süreçte on sekiz yaşa indirdiğimiz seçme ve, ve seç, seçme vardı. Seçilmeyi ye istinaden bununla bağlantılı ve bununla ilişkili olarak da teşkilatlarımızı da bu doğrultuda tekrardan M K Y K'daki değişiklik doğrultusunda tekrardan düzenleyeceğiz.
Bir seçilme yaşını.
E, yerel seçimlere yine gençleri değerlendireceğiz inşallah. E, genel seçimlerde gençleri değerlendireceğiz inşallah. Bu onu gösteriyor.
Bunları söylerken siz de çok yaşlı bir isim değilsiniz zaten. Sizin yaşınız kaç?
Tabii ben en geç, ben otuz beş yaşında milletvekili oldum.
Sorması ayıp değil zaten.
Şimdi otuz altı yaşındayım.
Yani evet.
E, meclisin en genç milletvekillerindenim hamdolsun. Özellikle Urfa'dan, feodalitenin çok yaygın olduğu bir memleketten genç yaşta seçilmek bazen avantaj, e, çoğunlukla avantaj, kısmen de dezavantaj ama hamdolsun biz dezavantajları avantaja çevirme yolunda ilerliyoruz çok şükür.
Yani otuz beşe biz tabii çok genç diyorduk. Şimdi onun da altını göreceğiz.
Tabii.
Çünkü o yaşlar boşuna çıkarılmadı referandumda.
Yani şu mühim, bakın biz on sekize seçilme hakkını verdiğimiz dönemlerde, bu dönemde ben Anayasa Komisyonu üyesi olarak da bu sürecin mutfağında bulundum. Tüm bu süreci e, birebir yaşayan insanlardandım. Komisyon sürecinde, devamında genel kurulda, devamında sahada oy torbalarını toplamaya da Avrupa'ya gidenlerden birisi bendim. Süreci tamamen yaşadık ve benim kendi ilçelerim olan Harran yüzde doksan yedi oyla Türkiye birincisi, diğer ilçem Akçakale'de yüzde doksan beş yirmi üçte Türkiye üçüncüsü oldu. Ya bu süreci dolu dolu yaşadık hamdolsun.
Bu süreçte şunu gördük. Bazıları on sekiz yaşa niye indirdiniz diye bizi eleştirirken e, tenzih ediyorum gençlerimizi. Çoluk çocuğu mu meclise sokacaksınız?
Hı hı.
Çoluk çocuğu mu siyasete dahil edeceksiniz derken şunu unutmuşlardı. Fatih Sultan Muhammed Han yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetti. Ben otuz beş yaşındayım. Fatih Sultan Muhammed Han'a göre orantıladığımda benim iki tane İstanbul fethetmem lazım diye kendimi de sorgulamadan geçemiyorum.
Evet.
Artık sorgulayan gençlik var. Artık Recep Tayyip Erdoğan'ın gençliği var. Artık Türkiye'nin idealleri noktasında, Türkiye'nin çizilen ufuk noktasında, karar alma mekanizmasında biz de varız. Bu süreçte biz de varız. Ülkemizin idaresinde biz de varız. Gençler adına, ülkemiz adına, geleceğimiz adına bizler de söz sahibiyiz diyen bir gençliğin önünü açtı Recep Tayyip Erdoğan. Ben ona çok şey borçluyum. Gençliğimiz ona çok şey borçlu. Bu insanlar ona çok şey borçlu. Ee, hem gençliğin hem de bu ülkenin e, ideallerimizi e, bize vizyon çizerek belirleyen büyük bir lider. Hamdolsun hasret e, vuslata e, tebdil oldu. E, dokuz yüz doksan sekiz günlük hasretimiz vuslat tebdiliyle e, şaha kalkan özlem e, bugün nihayet buldu elhamdülillah diyoruz.
Evet, bir yandan da daha çok çalışmamız gerekiyor dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evet.
Şimdi e, Cumhurbaşkanı bir sözü zaten hani boş söylemiyor, orası kesin ama e, her cümleden de birkaç yan e, cümlecik de çıkabilir.
Hiç, evet.
Onlar hani çok çalışmamız, çok çok fazla çalışmamız anlamına da geliyor olabilir. Parti içinde bu hazırlık yapıldı mı? Zaten bir beklenti vardır büyük bir ihtimalle ama bundan sonrası için daha çok ne yapılacak?
Tabii. Şimdi şu mühim. Ee, AK Parti zaten çok dinamik bir parti. Bakın benim mesela e, bu parti içerisinde daha önce diğer partilerde anavatanda doğru yolda siyaset yapanlar şunu söylüyorlar. E, ana, e, AK Parti'ye geldiklerinde e, yirmi dört saat toplantı, e, istişare, e, her adım, her birim ayrı ayrı toplantılar, o birimlerin üst birimleri tekrar toplantı falan, müthiş bir şekilde istişarenin çok yoğun olduğu bir parti. Ve saha çalışmalarını çok yoğun yürüten bir parti.
Hı hı.
Teşkilatlardan gelen birisi olarak da bunu söylüyorum. Şimdi biz zaten çok yoğunuz ama şimdi lokomotif çok hızlı olunca ona ayak uydurmak isteyenler daha da hızlı olmak zorunda kalacaklar, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Lokomotife tabi olacaksan ve bu lokomotife ayak uydurmak istiyorsan sen de onun hızına ulaşmak zorundasın. Sayın Cumhurbaşkanımız on sekiz yaşındaki bir genç kadar hızlı ve dinamik. Bu noktada geride kalmak istemeyenler e, onun hızına yetişmek zorundalar diyorum.
Evet, daha da hızlı diyebiliriz <laughs> açıkçası.
Tabii.
Şimdi on sekiz yaşındaki bir gencin de çoğu zaman e, gerçekten gerçekleştirebileceklerinin üstüne çıkıyor.
Yani
Yıllardır takip ediyoruz, görüyoruz. Ama şimdi bir yandan da son sorum olsun. E, Cumhurbaşkanı artık hani yüzde elli bile yetmiyor. Artı birine ihtiyaç var diyor. Zaten referandum sonuçlarından biri buydu. Artık sadece AK Parti'yi seven, gönül veren ya da oy verenlere de seslenilmemesi. Zaten hiçbir zaman öyle değil ama bundan sonra biraz daha fazla dışarıya dönmek lazım.
şimdi şöyle.
Ne diyeceksiniz bundan sonra?
Evet. Şimdi şöyle, biz hiçbir zaman e, evet verenler bizim, öbürleri ötekileştirme tarzında bir siyaset uygulamamız bizim siyaset felsefemize, felsefemize terstir zaten.
Hı hı hı.
Biz seçimin bittiği günün e, saatini diyeyim, hatta saatinde evet verenler teşekkür ediyoruz. Hayır verenlere de teşekkür ediyoruz. Bunların hepsi bizim vatandaşımız. Biz toplu olarak tüm hayır verenler de evet verenler de Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin vatandaşlarıyız. Bu noktada bundan sonraki süreçte siyasi tercihlerimiz farklı olabilir ama bundan sonraki süreçte biz ülkemize daha fazla ne kadar faydalı olabiliriz, ülkemize daha fazla bir arada ne yapabiliriz'i e, düşünmemiz gerektiği noktasında da sürekli bu hususu vurguladık. Yani biz bu noktada e, tabandan ve tavana kadar toplumun her kesimine ulaşmak zorundayız. Bizim siyaset felsefemiz çalmadık kapı, sıkmadık el, girmedik ev kalmayacak şekilde, zaten Cumhurbaşkanımız da bunu vurguladı.
Hı hı.
Siyaset çalışma.
Geçtiğimiz günde vurgulamıştı. Şimdi bugün de en çok vurgulananlardan biri.
Tabii.
Demek ki orada birazcık en azından istenildiği kadar yapılmıyor diye bir sonuca ben ulaştım, bilmiyorum.
Şimdi, şimdi şöyle, e, Sayın Cumhurbaşkanımız böyle bir değerlendirmede bulunmuşsa e, bunun bizim açımızdan e, tekrardan bir düşünülmesi ve değerlendirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Haksızsam söyleyin. Hı hı.
Hem teşkilat hem seçilmişler hem e, parti içerisinde teşkilat mensupları, bunların tekrardan Cumhurbaşkanımızın bu noktaya ısrarla vurgu yapıyor olması bizim tekrardan muhasebe etmemiz gerektiği e, noktasında bende bir e, kanaat oluşturdu.
Hı hı.
E, biz bu doğrultuda e, değerlendirmelerimizi sahada daha etkin, daha fazla etkin diyelim, nasıl olabileceğimizin yollarını E, bilimin de tekniği, te, tekniğin de tüm yöntemlerini kullanarak bulmamız gerektiği kanaati, kanaatindeyim.
Hı hı.
E, Cumhurbaşkanımız da bu noktada, Sayın Genel Başkanımız da Allah hayırlı uğurlu etsin, bize bu noktada işaret gösterdi, yol çizdi. Kendinize dikkat edin dedi, dedi ve daha hızlı, daha güvenli, daha sistemli bir şekilde çalışın diye de uyardı diyelim.
Evet, Kemalettin Bey çok çok teşekkür ediyorum. Önemli bir gündü.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir kez daha hayırlı olsun diyelim partiniz adına, memleket adına.
Cümlemize inşallah. Sağ olun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan artık AK Parti'nin resmen genel başkanı. Zaten bir anlamda referandumdan sonuç çıktıktan sonra bu artık buradaki işleme kalmıştı. Bugünkü kongreye kalmıştı. O